Aramıza tekrar hoş geldin. Bugün e, masamızda yine senin için seçtiğimiz kaynaklar var ve ortada tek bir ama bence çok güçlü bir kavram duruyor. Düşünsel esneklik. Bu zihinsel gücün belki de en önemli ama hani en az konuşulan göstergelerinden biri. Yani bugün amacımız ne? Amacımız kaynakların bize fısıldattığı o kilit fikri anlamak. Kitlenmiş bir zihinden beklenmedik bir durum karşısında anında şekil değiştiren bir zihne nasıl geçilir? Bu yolculuğa beraber çıkacağız.
Kesinlikle. Ve bu hani soyut bir felsefe sohbeti gibi düşünülmesin sakın. Senin de kaynaklarında gördüğün gibi bu yetenek stresi nasıl yönettiğimizi, öğrenme sürecindeki engelleri nasıl aştığımızı, kısacası hayatın darbeleri karşısında nasıl ayakta kaldığımızı belirliyor. Aslında modern tabirle zihinsel dayanıklılığın yani resilience'ın ta kendisinden bahsediyoruz.
Peki hadi o zaman tam da oradan başlayalım. Kaynakta altı çizili bir cümle var, beni çok etkiledi. Aklım kilitlenmiyor, şekil değiştiriyor. Bu kulağa harika geliyor, bir süper güç gibi. Ama bir yandan da biraz slogan gibi durmuyor mu? Yani gerçek hayatta o kilitlenmiş dediğimiz zihin tam olarak nasıl bir ses çıkarır? Günlük hayatta neye benzer bu?
Çok iyi bir nokta. Çünkü o ses yani hepimizin kafasının içinde, kaynakta da bahsedilen o katı zihnin manifestosunu oluşturan bazı kalıp cümleler var. Mesela bu iş hep böyle yapıldı.
Ah evet, çok tanıdık.
Veya kendine dönük olanı. Ben böyle biriyim, değişmem. En tehlikelisi de şu olabilir. Ya hep ya hiç. İşte bu cümleler zihnin kendini tek bir yola, tek bir doğruya hapsettiği anlar. Alternatifler yok oluyor resmen.
Anladım. Bu ya hep ya hiç var ya, sanırım metnin ilerleyen kısımlarında da geçiyor. O mükemmelliyetçilik tuzağıyla çok bağlantılı değil mi? Yani bir şey kusursuz olmayacaksa hiç olmasın daha iyi gibi bir çıkmaza sokuyor insanı.
Birebir, tam olarak bu. Birbirini besleyen bir döngü bu. Ve sonuçları da e, oldukça ağır olabiliyor. Kaynaklar bu katı düşünce yapısına sahip insanların kaygı ve depresyona daha yatkın olduğunu gösteriyor. Baskı altında, mesela hepimizin yaşadığı o sınav anında beyinleri adeta donup kalıyor.
Evet.
Çünkü plan A çalışmadığında bir plan B'nin var olabileceğini kabul etmiyor zihin. Yeni bir soru tipi onlar için bir macera değil, bir sistem hatası gibi, bir tehdit haline geliyor.
Hmm. Buna karşılık esnek zihin bambaşka bir işletim sistemiyle çalışıyor anladığım kadarıyla. Onun iç sesi katı zihnin olmuyorsa olmuyordur dediği yerde, peki bu yol kapalıysa başka hangi yollar var diye soruyor.
Ben böyleyim tuzağı yerine de o sihirli kelimeyi kullanıyor. Henüz. Henüz yapamıyorum. Bu tek kelime bir duvarın nasıl bir kapıya dönüştürüyor, sence de şaşırtıcı değil mi?
Kesinlikle şaşırtıcı. Biri bir durumu nihai bir yargı olarak görürken, diğeri bir süreç olarak görüyor. En kritik fark da hata yaptığında ortaya çıkıyor. Katı zihin için hata, kimliğe yapışan bir lekedir. Esnek zihin ise yanıldım, tamam, peki buradan ne öğrendim diyebiliyor.
İşte bu.
Bu, öğrenmenin ve gelişmenin önünü açan temel zihinsel duruş.
Bunun getirdiği faydalar da ortada zaten. Kaynakta belirtildiği gibi bu insanlar daha sakin. Çünkü her senaryoya karşı ceplerinde bir B veya C planı olduğunu biliyorlar. Daha yaratıcılar çünkü zihinleri tek bir patikaya sıkışıp kalmamış.
Tabii.
Ve elbette çok daha dayanıklılar. Bir darbe aldıklarında tuzla buz olmak yerine bükülüp yollarına devam edebiliyorlar. Kaynağın bu konuyu anlatmak için kullandığı sınav süreci analojisi de bu yüzden çok yerinde bence.
Kesinlikle.
Hepimizin hayatından bir kesit olduğu için çok tanıdık bir stres anı. Sınavlar tam bir kaos ortamıdır. Beklenmedik sorular, zor denemeler, bir anda düşen netler. Planların altüst olması için mükemmel bir laboratuvar resmen.
Evet, harika bir benzetme ama bir tehlikesi de var. İnsanlar bunu sadece sınavlara veya büyük performans anlarına özel bir durum sanabilir. Halbuki kaynakta anlatılan bu katı zihin tepkisi trafikte sıkıştığımızda ve bir arkadaşımızla tartıştığımızda veya sunumdaki bir slide çalışmadığında da birebir aynı şekilde devreye giriyor.
Evet. Hı.
O kaos anında iki zihniyetin tepkisi arasındaki fark, hayatı nasıl yaşadığımızın bir özeti gibi.
Peki tam olarak nasıl bir farktan bahsediyoruz burada?
Şöyle ki, katı zihin mesela kötü geçen bir denemeyi alıyor ve onu direkt kimliğine yapıştırıyor. Zihnindeki denklem çok basit. Bu deneme kötü, o zaman ben kötüyüm.
Kendini etiketliyor yani.
Aynen, kendini etiketliyor. Başarısızlık onun için kişisel bir kusurun, bir yetersizliğin kanıtı. Ve o an öğrenme bitiyor, yerine kendini suçlama ve çaresizlik başlıyor. Ama esnek zihin o aynı olayı bambaşka bir şekilde yorumluyor. Olayı kimliğinden ayırıyor.
Hmm.
Onun denklemi şu: bu deneme kötü, peki buradan ne öğrendim? Gördüğün gibi burada bir yargı yok, bir veri analizi var. Kötü sonuç benim yetersiz olduğum anlamına gelmiyor.
Sadece
Sadece bu stratejinin işlemediği veya bu konuyu tekrar etmem gerektiği anlamına geliyor. Olayı bir öğrenme fırsatına dönüştürüyor.
Hmm. O zaman kaygının asıl kökeni de aslında burada yatıyor. Kaynakta bir formül gibi bir şey vardı. Düşünsel esneklik eşittir kaygı toleransı diye. Yani aslında kaygı başarısızlıktan değil de planın bozulma ihtimalinden mi kaynaklanıyor? O ya beklediğim gibi gitmezse korkusundan mı?
Aynen öyle. Mekanizma tam da burada devreye giriyor.
Esneklik sana belirsizlikle barışmayı öğretir. Hayatın her zaman planladığın gibi gitmeyeceğini, kontrol edemeyeceğin şeyler olacağını baştan kabul etmeni sağlar.
Doğru.
Böylece enerjini kontrol edemeyeceğin şeyler için endişelenerek harcamak yerine kontrol edebildiğin tek şeye odaklanırsın. Kendi tepkilerine ve bir sonraki adımına. Kaynağın vardığı sonuç bu yüzden çok net. Esnek zihin daha az kaygı yaşar. Çünkü planın bozulması onun için bir son değil, yeni bir strateji kurmak için bir işaret.
Katı zihin ise ilk sarsıntıda paniğe kapılıyor.
Aynen öyle.
Öğrenme süreciyle olan bağlantısı da evet çok kritik. Çünkü çoğumuz hani öğrenmeyi böyle düz bir çizgi sanıyoruz. Hep yukarı giden bir grafik.
Halbuki hiç öyle değil.
Hiç değil. Kaynakta çok güzel bir tanım var. İlerlersin, durursun, geri gidersin, sıçrarsın diyor. Tıpkı borsadaki bir grafik gibi. İnişleri ve çıkışları var.
Aynen. Bir borsa grafiği gibi aslında. E peki madem bu iniş çıkışlar kaçınılmaz, asıl soru şu, bizim zihnimiz bunu nasıl yorumluyor? İşte bütün fark burada ortaya çıkıyor. Katı zihin bir geri gidişi, mesela netlerindeki bir düşüşü, kişisel bir başarısızlık olarak kodlar. Zihnindeki ses şudur, geri gittim, demek ki bende bir sorun var, aptalım.
Bu bir yargı.
Evet ve bu yargı motivasyonu öldürür, deneme isteğini yok eder.
Esnek zihin ise aynı geri gidişi bir veri olarak okuyor. Doğru mu anlıyorum?
Tam olarak. Onun için bu durumun anlamı şu, geri gittim, demek ki yeni bir şey öğreniyorum. Belki de eski bir yöntemin artık işe yaramadığını.
Ya da yeni bir strateji geliştirmenin zamanı geldiğini.
Aynen öyle. Ya da belki de zihninin yeni ve daha karmaşık bir bilgiyi sindirmek için zamana ihtiyaç olduğunu öğreniyor. Kısacası bir geri adımı yargı olarak değil, yol haritasındaki bir işaret levhası olarak görüyor. Bu, öğrenmenin devam etmesi için hayati bir fark.
Bu harika bir nokta. Ama beni düşündüren şu. Madem esnek olmak bu kadar avantajlı, neden çoğumuz sık sık o katı zihin moduna geri dönüyoruz? Bizi orada kilitleyen ne? Kaynak bu konuda bir şey söylüyor mu?
Söylüyor. Ve bunlar hepimize çok tanıdık gelecek şeyler. Zihni kilitleyen faktörlerin başında mükemmelliyetçilik geliyor. Her şeyin kusursuz olması gerektiği inancı, hata yapma korkusunu öyle bir büyütüyor ki sonunda yeni yollar denemekten tamamen vazgeçiyoruz.
Çünkü yeni bir yol hata yapma ihtimali demek.
Tam da bu. Diğerleri de bununla bağlantılı sanırım. Ona ihtiyacı.
Evet, doğru yapmalıyım takıntısı.
Evet, hepsi aynı ailenin üyeleri.
Başkalarının gözünde doğru olanı yapma baskısı kendi alternatif çözümlerimizi üretmemizi engeller. Sürekli dışarıdan bir doğrulama arıyoruz ve bu bizi inanılmaz derecede katılaştırıyor ama belki de en yıkıcı olanı, kaynağın da vurguladığı gibi, kendine yönelik o sert iç konuşma.
Ah evet.
Bir hata yaptığında kendine nasıl bu kadar beceriksiz olabilirsin diyen o iç ses. İşte o ses zihne kilit vuran en büyük düşman. Geçen gün sırf bir e-postaya yanlış bir ek dosyası koydum diye zihnimin içinde kendime on dakika boyunca nasıl dikkatsiz olduğumu anlattım.
Hepimiz yapıyoruz bunu.
İşte kaynakta bahsedilen o kilit tam olarak bu. Utanç, esnekliğin panzehiri resmen.
Peki madem kilitleri ve nedenlerini anladık, kaynak bu kilitleri açacak anahtarları da veriyor mu? Yani bize somut bir yol haritası sunuyor mu?
Neyse ki evet. Beş pratik adımdan bahsediyor.
Harika. İlki neymiş bakalım?
İlki, kulağa çok basit geliyor ama etkisi inanılmaz. Sadece dili değiştirmekten bahsediyor. Yapamıyorum gibi kesin bitmiş bir yargı cümlesini alıp sonuna o sihirli kelimeyi ekliyor. Henüz.
Şu meşhur henüz kelimesi.
Aynen öyle. Henüz yapamıyorum. Bu tek kelimelik müdahale beyne bir mesaj gönderiyor. Bu durum kalıcı değil, geçici. Bir süreçteyiz. Bu kaynakta belirtilen o dil, zihin, duygu, davranış zincirine atılmış bir çomak gibi. Tüm akışı değiştiriyor.
İkincisi de bir alışkanlık kazanmakla ilgili sanırım. Alternatif üretme alışkanlık. Kaynağın önerisi şu, hayatında karşılaştığın herhangi bir sorun için kendine şu soruyu sormayı adet edin. Başka nasıl yapılabilir?
Evet.
Sadece A planını değil, bilinçli olarak B, C hatta D planlarını düşünmeye kendini zorlamak. Bu zihnin için bir antrenman gibi.
Tek bir patikada yürümeye alışmış zihni alıp ona koskoca bir ormanı keşfetme imkanı veriyorsun.
Metindeki ifade çok güçlüydü. Tek yol eşittir esneklik yok. Çok yol eşittir zihinsel özgürlük.
Kesinlikle. Üçüncü adım belki de en derin ve en zor olanı. Yanlışları kimlikten ayır. Daha önce konuştuğumuz o sınav analojisine geri dönüyoruz. Yanlış yaptım demekle ben yanlış biriyim veya ben bir hatayım demek arasında devasa bir uçurum var.
Tabii ki.
Birincisi bir eylemi tanımlar ve eylemler değiştirilebilir. İkincisi ise bütün bir kimliği yargılar ve bu insanı felç eder. Gelişim ancak bu ayrımı yapabilen bir zihinde başlar.
Hatalarından korkmak yerine onlara birer öğretmen gibi bakabilmek. Bütün mesele bu.
Aynen.
Dördüncü strateji de biraz rahatsız edici ama çok mantıklı. Yeni ve zor sorulara maruz kal. Zihni bir kasa benzetirsek kaslar nasıl gelişir? Onları zorlayarak.
Kaynak, yeni ve zorlayıcı problemlerin zihnin spor salonu olduğunu söylüyor. Ama burada şu soru akla geliyor. Bu sürekli kendini yetersiz hissetmek için bir reçete değil mi? Sürekli bilmediğin bir şeyle yüzleşmek.
Başlangıçta evet, o rahatsızlık hissi kaçınılmaz ama amaç zaten her soruyu anında çözmek değil. Amaç o belirsizlik ve zorluk anında kalabilme kapasitesini artırmak. O ilk yapamıyorum paniğine kapılmak yerine dur bakalım bunu nasıl anlayabilirim diyebilme süresini uzatmak.
Hmm.
Metindeki o harika ifadeyi tekrar hatırlayalım. Kaçtığın şey seni sertleştirir, yüzleştiğin şey seni esnetir. Her yüzleşme zihnin esneme kapasitesini bir milim daha artırır.
Bir temel bir ders var çünkü. Düşünce gerçek değildir.
Aynen öyle. Zihnimizden her gün binlerce düşünce geçer. Farkındalık bu düşünceleri sadece birer zihinsel olay, gökyüzünden geçen bulutlar gibi izlemeyi öğretir. Onlara inanmayı veya onlarla özdeşleşmeyi değil.
Evet.
Düşüncelerinle arana bu mesafeyi koyabildiğinde otomatik tepkiler vermeyi bırakırsın. O ilk panik veya öfke düşüncesi geldiğinde ona kapılmak yerine "Ha işte yine o tanıdık endişe düşüncesi geldi" deyip bilinçli bir seçim yapma alanı yaratırsın. İşte bu alan esnekliğin doğduğu yerdir.
Vay be! Yani tüm bunları toparlayınca aklımda kalan en temel fikir sanırım şu. Zihinsel katılık bir kader değil, bir alışkanlık.
Aynen. Ve esneklik de doğuştan gelen bir süper güç değil.
Pratikle geliştirilen bir kas. Bugün düşünsel esnekliğin ne olduğunu, katı zihinle arasındaki farkı, baskı altındaki gücünü ve en önemlisi bu zihinsel kası geliştirmek için beş somut stratejiyi konuştuk.
Kesinlikle. Kaynağın sonundaki o altın cümle her şeyi özetliyor bence. Zeki olmak yeterli değil, uyum sağlayabilen kazanır. Bu, Darwin'in evrim teorisinden modern iş dünyasına kadar her alanda geçerli bir ilke. Ve metin bunu çok güçlü bir kavramla, savaşçı zihniyetiyle bağlıyor. Bir savaşçı ne yapar? Tabii ki bir plan yapar.
Tabii.
Ama savaş alanında plan bozulursa oturup ağlamaz. Durumu anında analiz eder ve yeni bir plan kurar. İşte düşünsel esneklik bu savaşçı zihninin ana kasıdır. Hayatın getirdiği beklenmedik darbelere karşı en güçlü silahındır.
O zaman seni üzerinde düşüneceğin son bir soruyla baş başa bırakalım. Bir planının tamamen alt üst olduğu son anı düşün. Belki iş yerinde bir proje, belki kişisel bir hedefin, belki de basit bir günlük plan. O anda zihnin kilitlendi mi yoksa yeni bir şekil mi aramaya başladı? Vereceğin cevap sana zihniyet hakkında herhangi bir testten çok daha fazlasını söyleyebilir. Ve asıl soru şu, bu hafta şekil değiştirmeyi denemek için karşına çıkacak o küçücük bir fırsatta atabileceğin ilk adım ne olabilir?